Serin Teknik'ten Sercan ben. Bir önceki videoda trifaze 10 kW ısıtıcıyı panoyla bağlamamız gerektiği hakkında bilgi vermiştim. Ya bu kadar devre elemanı kullanmamız gerekiyordu. Ama Balçık Isı Sanayi'nin üretmiş olduğu 3 fazlı elektronik termostatlı bir devre elemanı var. Onun tanıtımını yapacağız. Evet. Kutu açılımını yapıyoruz. Kutumuz şu şekilde geliyor. Her bir ürün için ayrı bir kutumuz mevcut. Bunun içerisinde garanti kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve içerisinden montaj yapmamız için boru anahtarı da içerisinde mevcut olarak geliyor. Şimdi bu ürün mikro işlemci teknolojisiyle üretilmiş ısı kontrolleri mevcuttur. İçerisinde aşırı ısınmaya karşı 85 derece hap termik bulunmakta. Rezistansımız bakırdan üretilmiştir. Bu tür cihazlarda daha uzun ömürlülük sağlıyor. Kaynak olmadığı için kireç tutması da daha az. Ve bu bağımsız bir şekilde 2 inç maşonlu depoya bağlandıktan sonra sadece elektrik bağlantısı yapılarak çalışılıyor. Bunda topraklama ucu mevcut. Ortak nötr mevcut. Faz 1, faz 2, faz 3 şeklinde. Bu devre elemanı 10 derece ile 75 derece arasında çalışıyor. Buradan ayar yaparak istediğimiz ısıda çalıştırmamız mevcuttur. Kırmızı ışık bekleme ışığı, yeşil ışık ise cihazın devrede olduğunu gösteriyor. Susuz çalıştığı zaman susuz çalışmayı algılayan bir teknolojisi var. Devreyi kesiyor, hata veriyor. Hatlardan biri patladığı zaman sistemde gene hata veriyor. Yani deminki görmüş olduğunuz bir panoya ihtiyaç duymadan sadece bu şekilde depoya bağlayaraktan kullanılabilir bir ürün haline getirmiş Balçık firması. Çok ciddi bir araştırma, çok ciddi bir Ar-Ge yatırımıyla ve bu ürünü sizlerin satışına sunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.